Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, Emri Yazılım Hocası nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda H T M L beşteki form yapılarını incelemeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden içeriğimize bir göz atalım. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde numara girişleri ile çalışma mantığının ne şekilde ifade edildiğini öğrenmeye çalışacağız. Ve formlarımıza yeni bir numara alanının ne şekilde eklenilmesi gerektiğini öğrenmeye çalışacağız. Ve daha sonrasında da tarih seçiciler olarak bilinen date picker'ların ne şekilde kullanılması gerektiğini birlikte öğrenmeye çalışacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden numara girişleri ile çalışma mantığının ne şekilde ifade edildiğine bir göz atalım. Ve gelin zaman kaybetmeden Visual Studio ortamına geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçiş yaptık. Ve şimdi zaman kaybetmeden arkadaşlar orijinal sayfamızı bir tarayıcı üzerinde görüntüleyelim ve daha sonrasında asıl kodlama işlemlerine geçiş yapalım. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, önceden yazmış olduğumuz kodlar hala çalışıyor. Ve istediğiniz takdirde bu kodlara ilaveten bazı kodlar da yazabilirsiniz. Ancak biz bu dersimizin içerisinde bazı numara değerlerini eklemeye çalışacağız. Örneğin arkadaşlar, buradaki iletişime geçen kişi bizim için eğitim serisindeki bazı numaraları da vermesi gerekmektedir. Örneğin şu video için bazı bilgi ister. Örneğin beşinci video için, onuncu video için bizden bazı bilgiler isteyebilir. Ve biz de arkadaşlar buradaki numara değerlerinin girilebilmesi için yeni bir tane daha text eklememiz gerekir. Ancak eklemiş olduğumuz buradaki text değerini arkadaşlar, eğer ki number olarak değerlendirilen bir tip verir isek bizim için bu sadece içerisine numara alacaktır. Ve bunun numara alması ile birlikte kodları güvence altına alacağız ve buradaki bilgileri tam manasıyla elde edeceğiz. Ve şimdi zaman kaybetmeden bunun nasıl gerçekleşeceğine bir göz atalım. Evet arkadaşlar, yine kodlama işlemlerini yapabilmek için iletişim formunu kullanacağız. Ve örnek olarak arkadaşlar buradaki U R L'in ardından diyelim ki git ve bizim için yeni bir tane daha kod oluştur. Ve burada arkadaşlar ilk önce neyi yazmamız gerektiğini kullanıcıya göstermemiz gerekir. Ve bu sebepten dolayı arkadaşlar label olarak değerlendirilen bir etiket ekleyebilirim. Eğer ki arkadaşlar IntelliSense'ın içerisinde label değeri bu şekilde seçili ise direkt olarak büyüktür işaretini koyabilirsiniz. Ve bunu koyduğunuz takdirde kodlar sizin için otomatik olarak oluşturulacaktır. Ve bunun içerisine de diyelim ki arkadaşlar for yardımı ile bizim için video numara değerlerini barındırdığını belirttirsin. Ve burada kullanıcıya göstereceğimiz metin değeri de buradaki büyük ve küçük işaretlerinin arasına yazılmalıdır. Ve bunun için diyorum ki arkadaşlar video numarası olarak değerlendirilen bir tane metin değeri kullanıcıya gösterilsin. Ve bunun ardından içeriye bir değer girilebilmesi için yine input değeri kullanılsın. Yine input değerini yazıyorum arkadaşlar ve daha sonrasında asıl kodlama işlemlerine başlıyorum. Burada arkadaşlar ilk yapmamız gereken işlem type değerini belirlemektir. Yani bu input'un içeriği ne olmalıdır? Burada istediğiniz takdirde input'a bir buton görevi veya checkbox veya daha sonrasında color, date gibi, date time gibi bazı özellikler verebilirsiniz. Ancak biz burada arkadaşlar numara değerleri gireceğimizden dolayı number olarak değerlendirilen bir tane değeri girmemiz gerekir. Ve buradan number olarak bir tane veri tipini seçiyor ve daha sonrasında şimdi kodlama işlemlerine devam ediyorum. Buraya number değerini girmemizin ardından arkadaşlar yine aynı şekilde buna bir tane name alanı belirtelim. Ve bunun da isim değeri belli olsun. Ve buradan arkadaşlar ismine de aynı şekilde diyorum ki git ve benim için örneğin buna yine video numarası olarak bir tane isim verdir veya yeni bir tane I D verdir. Yine aynı şekilde biz isim değeri için video no diyelim. Daha sonrasında bir tane I D değeri belirtelim ve bu da arkadaşlar yine video no olaraktan değerlendirilsin. Ve bunun ardından şimdi ayarlama işlemlerine geçiş yapalım. İlk önce arkadaşlar buradan tab index değerini belirleyelim ki tab tuşu ile kolaylıkla bunun içerisine de girebilelim. Diyelim ki arkadaşlar eğer ki buradaki kırk değeri var ise örneğin bu da elli olaraktan değerlendirilsin. Ve şimdi arkadaşlar sıra geldi bu number değerinin ayarlamalarına. Burada arkadaşlar istediğiniz takdirde number değerinin minimum ayarını yapabilirsiniz. Yani istediğiniz takdirde arkadaşlar buradaki number değerinin örneğin birden başlamasını söyleyebilirsiniz. Eğer ki bu şekilde bir ayarlama yapar iseniz sizin sayacınız birden başlayacaktır. Yani arkadaşlar bu arttırılabilir bir kutu olaraktan da değerlendirilebilir. Yani bir, iki, üç, dört gibi sağlıklı bir şekilde yine bu kutu sayesinde bazı değerleri yazdırabilirsiniz. Ve bunun ardından arkadaşlar örneğin diyelim ki git ve bizim için bir de maksimum değeri burada belirle. Ve maksimum değer de arkadaşlar örneğin buradaki eğitim setimiz on günde C Sharp öğreniyorum eğitim seti. Örneğin bu sayfa için diyelim ki git ve maksimum değerin yüz on beş olmasını söyle. Ve burada arkadaşlar istediğiniz takdirde bir de value değeri belirtebilirsiniz. Bu da arkadaşlar kullanıcıya gösterilecek olan varsayılan bir sayı değeridir. Sayfa yenilendiği takdirde bu value değerine sahip olan değer devreye girer. Ve bizim arttırma ve azaltma işlemlerimiz value değerleri ile birlikte ayarlanır. Örneğin bunun içerisine de arkadaşlar yine minimum değer olan bir değerini yazdıralım. Ve şimdi arkadaşlar tüm sayfamı kaydediyor ve tekrar bu sayfamı bir tarayıcı üzerinde görüntülüyorum.
Yine arkadaşlar buradan diyelim ki git ve Google Chrome üzerinden bu sayfayı test ettir. Ve aşağılara doğru indiğimiz takdirde bir tane video numarası isimli label yazıldı. Ve bunun altında da arkadaşlar bir tane number değeri belirtildi. Ve görmüş olduğunuz gibi bunun içerisinde sadece bir değeri bulunmaktadır. Eğer ki arkadaşlar bunun üzerindeki ve altındaki butonlara tıklar iseniz otomatik olarak bunun içerisindeki sayı değerleri arttırılır. Veya isteğinize göre arkadaşlar aşağıya doğru indirilir. Ancak birden önce basmaya kalkar iseniz bu sıfır değerine veya eksi değerlere ulaşamaz. Çünkü arkadaşlar biz dedik ki bu birden küçük olmasın ve yüz on beşten büyük olmasın. Ve bunu test edebilmek için arkadaşlar yüz on beş değerine bu şekilde arttırarak gidebiliriz. Sadece buradaki arttırma işlemini butonlar sayesinde değil, el ile de yine bunu yazmamız mümkündür. Burada arkadaşlar örneğin yirmi değerini yazdığımız takdirde kodlar düzgün çalışacaktır. Örneğin dedim ki arkadaşlar eksi yüz yirmi üç değerini buraya yazdır. Ve dışarıya çıktığımız takdirde herhangi bir hata değeri gelmeyecektir. Örneğin gönder butonuna tıkladığımız takdirde görmüş olduğunuz gibi burada bir tane hata uyarısı geldi. Ve bu hata uyarısına baktığımız zaman bir uyarı değeri var ve değerin bir veya daha büyük olması gerektiğini bize söylüyor. Ve şimdi de arkadaşlar örneğin diyelim ki birden büyük bir rakam yazalım. Örneğin dokuz yüz gibi bir tane rakam belirtelim. Tekrar bu formu ya-, tasarladık ve gönder der isek arkadaşlar, buradaki yazı değerinin yüz on beşten büyük olması gerektiğini bize burada uyarı olaraktan söyler. Çünkü bizim maksimum değerimiz yüz on beştir ve bunun büyük olma durumundan dolayı bize bazı hatalar verir. Ve bu hatalar ortadan kaldırılmadıkça bu buton aktif olmayacaktır ve kodlar bizim için kullanıma sunulmayacaktır. Peki buradaki yüz on beş değerini nereden buldu ve buradaki metin değerini acaba nereden getirdi? Bu işlem arkadaşlar number'ın arka planında tasarlanan bir kod yapısıdır. Ve biz bunu yazabilmek için herhangi bir işlem yapmamıza gerek yoktur. Yani bu da bizim için H T M L beşin önemli bir özelliğidir. Şimdi arkadaşlar bunu aynı şekilde kapatalım ve tekrar buradaki yazı değerlerini değiştirelim. Örneğin diyorum ki git ve benim için yirmi beş değerinin varsayılan olmasını söyle. Ve daha sonrasında da arkadaşlar buradaki eksi bir değerinin örneğin diyelim ki eksi yirmiye kadar gitmesini söyle. Tekrar bu sayfayı kaydediyorum ve diyorum ki git ve benim için bu sayfayı yine aynı şekilde buradaki Google Chrome üzerinde göster. Ve ş-, yine aynı şekilde sayfamızı açtığımız takdirde buradaki kutucukların çıktığını görebiliriz. Ve varsayılan değer de yirmi beş olaraktan değerlendirildi. Ve aşağılara doğru indiğiniz takdirde yine son değere kadar gidebileceğini yine buradaki sonuç değerinden öğrenebiliriz. Eğer ki hata var ise yine hata olduğunu buradaki uyarı ile birlikte öğrenebiliriz.
Peki arkadaşlar, acaba buradaki number değeri bizim için hangi tarayıcılar tarafından destekleniyor ve hangi tarayıcılar tarafından kullanılabiliyor? Ve bunu da test edebilmek için yine aynı şekilde ayarlamalarımızı yapalım. Ve ilk önce diyelim ki git ve bizim için Mozilla Firefox üzerinde bunu denetle. Eğer ki arkadaşlar yazdığımız kodları Firefox üzerinde açar isek Firefox'un buna destek verip vermediğini yine görsel olarak öğrenebiliriz. Ve gördüğünüz gibi diğer kodlarımız çalıştı ve burada gördüğünüz gibi bizim için numara değerlerinin arttırıp azaltılabilmesi için yeni bazı butonlar eklenmedi. Ve bu sebepten dolayı arkadaşlar biz burada counter'ı çalıştıramıyor ve bundan dolayı saydırma işlemini yapamıyoruz. Ancak burada yine yüz on beşin üzerine çıkar isek ve tekrar gönder der isek arkadaşlar arka plan tarafındaki kodlara erişmek istiyor ve buradaki kodlar tam manasıyla çalışmıyor. Yani genel olarak buradaki number değerini çalıştığını ancak bizim için Mozilla tarafında buradaki kodlara tam destek verilemediğini yine buradan söyleyebiliriz. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar bu sayfamızı bir de Opera üzerinde denetleyelim. Acaba Opera'da nasıl bir görünüm meydana geliyor? Ve aşağılara doğru indiğimiz takdirde gördüğünüz gibi buradaki artan azalan sayı değerleri yer alıyor. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya istediğiniz takdirde bazı yazı değerleri yazabiliyorsunuz. Ve tekrar gönder dediğimiz takdirde yine aynı şekilde yüz on beş rakamına eşit veya da daha küçük olması gerektiğini yine buradan bize uyarı olaraktan gösteriyor. Yani şu an için arkadaşlar hem Google Chrome için hem de Mozilla için buradaki kodlar kullanılabilir. Ancak tam manasıyla bir performansı hem Opera'da hem de Google Chrome'da alabilirsiniz. Yine aynı şekilde kodlarımız Internet Explorer'da da çalışmaz. Ve bu şekilde arkadaşlar bir anlatım yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu anlatımlarımız ile birlikte inputların içerisindeki number type'ının ne şekilde değerlendirildiğini görmüş olduk. Ve şimdi de arkadaşlar genel olarak datetime picker olarak değerlendirilen tarih seçicilere bir göz atalım. Bunun içerisinde arkadaşlar isterseniz tarih değerini, saat değerini ve isterseniz de her ikisini değerlendirebilirsiniz. Ve şimdi zaman kaybetmeden bunu öğrenebilmek için yine gelin Visual Studio ortamına geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçiş yaptık. Ve şimdi zaman kaybetmeden arkadaşlar önceden yazdığımız kodun altına yine bir tane blok daha açalım. Ve bu defa da arkadaşlar yine aynı şekilde diyorum ki git ve benim için bir tane label oluştur. Ve burada arkadaşlar for yardımıyla bu defada diyelim ki git ve bizim için video tarihi olarak değerlendirilen yine bir tane kod değeri yazdır.
Ve bunun içerisine de arkadaşlar örneğin metin olarak diyelim ki git ve bizim için bir tarih değeri olmasını söyle. Ve buradaki tarih değerinin ardından arkadaşlar yine yeni bir tane input oluşturmam gerekecektir. Ve bu input'un içerisine ilk önce arkadaşlar type değerini yazacağım ki bu input'un tipi belli olsun. Ve bu defa da arkadaşlar istediğiniz takdirde buradan date olarak değerlendirilen ve sadece tarih değerlerini içeren bir tane değeri kullanabilirsiniz. Ve daha sonrasında arkadaşlar datetime değeri ile birlikte hem tarih değerini hem de saat değerini kullanabilirsiniz. Ve daha sonrasında datetime local olarak değerlendirilen bir tane daha özelliğimiz var ve yine bunu da arkadaşlar hem tarih için hem de saat için kullanabilirsiniz. Ancak bunların arasında bulunan fark arkadaşlar, bildiğiniz gibi bazı saatlerin en sonunda artı iki gibi artı üç gibi bazı değerler yazdırılır. Ve eğer ki arkadaşlar bu değerleri elde etmek istiyor iseniz ve lokalinize göre işlem yapmak istiyor iseniz yine bunlardan bazılarını kullanabilirsiniz. Ve sadece eğer ki tarih değeri değil de bir saat değeri istiyor iseniz de arkadaşlar rahatlıkla buradaki time değerini kullanabilirsiniz. Biz burada sadece tarih ile ilgili bir işlem yapacağımızdan dolayı buradaki date değerini seçmemiz yeterlidir. Ve bunun ardından arkadaşlar yine aynı şekilde buradaki date değerine bir isim verelim ve yine aynı şekilde ve tarih olaraktan değerlendirilsin. Ve daha sonrasında yine kapatıyorum arkadaşlar. Yine bir I D değeri belirtelim ve diyorum ki video tarih olarak yine bir tane değer yazdır. Ve son olarak da arkadaşlar buradan diyeceğim ki git ve yeni bir tab index belirle ve buradaki index değeri de arkadaşlar örneğin altmış olaraktan değerlendirilsin. Ve bu sayede arkadaşlar direkt olarak video numarasında taba basılır ise tarih değeri aktif olsun. Ve şimdi arkadaşlar tekrar bu kodları kaydediyor ve yine bu sorgulama işlemlerini bir tarayıcı üzerinden denetliyorum. Yine aynı şekilde arkadaşlar Google Chrome'u açtığımız takdirde sayfa bizim için getirilecektir. Ve aşağılara doğru indiğiniz takdirde arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane tarih kutucuğu dolduruldu. Ve bunun içerisine istediğiniz takdirde bazı tarih değerlerini yazabilirsiniz. Örneğin arkadaşlar ben burada sıfır bir boşluk diyeyim arkadaşlar, sıfır iki ve iki bin on iki gibi bir tane yazı değeri yazdırayım. Ve eğer ki gönder butonuna tıklar isem kodlamada herhangi bir işlem yapılmayacaktır ve direkt olarak buton çalışacaktır. Çünkü buradaki işlem için arkadaşlar herhangi bir işlem yapılmadı ve validation işlemleri burada atlandı. Yani direkt olarak Google Chrome tarafından buradaki kodlama tanınmıyor. Daha sonrasında arkadaşlar yine Browse with diyorum ve bu defada Opera üzerinden kodları denetlemeye çalışıyorum.
Ve yine aynı şekilde sayfamız açıldı arkadaşlar ve gördüğünüz gibi bu defa bir yazı değeri yazmak değil de içerisi açılan bir tane combo box gibi bizim için kodlama çalıştı. Ve bunun ucuna tıkladığımız takdirde bize tarih için bir tane takvim değeri açtı. Eğer ki arkadaşlar siz normal bir kodlama ile bu takvimi elde etmeye kalkar iseniz hem JavaScript kodları hem de bazen jQuery kodları yazmanız gerekir. Ve bunu da arkadaşlar biraz daha zorlanarak yapabileceğinizi söyleyebiliriz. Ancak H T M L beş kullandığınız takdirde rahatlıkla sadece date değeri ile birlikte bu tarih alanını kullanabilirsiniz. Örneğin arkadaşlar buradaki tarih değerini gördüğünüz gibi butonlar yardımı ile değiştirebilir. Daha sonrasında bunun içerisindeki yıl değerini yine bu butonlar sayesinde arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Buradaki tasarım işlemlerinde arkadaşlar içerisinde bir number değeri kullanılmıştır ve butonlar yardımıyla bu kodlama desteklenmiştir. Eğer ki arkadaşlar siz bunun içerisinden bir tane tarih seçer iseniz bu sizin için kutunun içerisine yazdırılır ve kodlama işlemlerini tamamlar. Ve dışarıdan arkadaşlar bir kullanıcının rastgele bir tarih girmesi de engellenmiş olur. Bazen arkadaşlar kullanıcılar nokta ile veya slash ile veya tire ile veya da boşluk ile tarih ayracını kullanabilir. Ancak bu şekilde bir işlem yapar isek sadece bunun sonucunu H T M L beş ile birlikte tarayıcı belirler. Ve bu sayede hata alma işlemimiz de ortadan kalkmış olur. Ve gönder butonuna tıkladığımız tarih takdirde buradaki tarih değeri geçilir ve işlem artık tamamlanmış olur. Ve siz de istediğiniz takdirde bu şekilde açılan bir kutu ile yeni bir tarih değeri seçebilir ve buna göre kodlamaları değerlendirebilirsiniz. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Google Chrome'un artı bir değeri olaraktan Opera'da buradaki date değeri çalıştı. Ve şimdi de arkadaşlar Firefox üzerinden buna bir göz atalım. Tekrar Firefox'u açtığımız takdirde arkadaşlar gördüğünüz gibi yine burada herhangi bir tane değer olmuyor. Ve bunun içerisine yine el ile bazı tarih değerlerini girmeniz gerekiyor. Ve son olarak arkadaşlar bir de Internet Explorer ile buna göz atalım ve daha sonrasında kodlama işlemlerini bitirelim. Ve gördüğünüz gibi bunda da işlemin tanınmadığını yine buradaki yapı ile birlikte öğrenebiliriz. Ve istediğiniz takdirde arkadaşlar bu şekildeki bazı veri tiplerini yine tarayıcılar üzerinden test edebilirsiniz. Ve bu şekilde bir anlatım yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim.
Evet arkadaşlar, bu anlatımlarımız ile birlikte tarih seçiciler olarak bilinen date picker'lar hakkında bazı bilgiler elde ettik. Tarih değeri için date değerini, zaman değeri için time değerini, her ikisini de kullanmak için date time değerini kullanmamız gerektiğini yine bu dersimizde öğrenmiş olduk. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde H T M L'deki A P I desteklerini öğrenmeye çalışacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazılım hocası nokta com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.